En az seviyeye indirerek üretim yapabiliyoruz. Turunçgil bizim için çok önemli ve bu turunçgil
İşte bu arkadaşlarımız sürekli, değil mi? Hatta şimdi bir açıyoruz. Haydi hayırlı olsun.
Haydi.
Bir kısmı bize de gelecektir ama olsun.
Bir şey yapmıyor Sayın Valim. Sadece konuyor.
Evet, evet. Evet, ritimli oldu.
Tabii, şöyle bir geçebiliriz.
Gene doğayla buluşturuyoruz.
Sallayabilirsiniz Sayın.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun Sayın Valim. Şunları bırakalım.
Enstitümüzün bünyesinde yetiştirdiğimiz doğal düşmanlarımızı salım için buradayız. Yetiştirdiğimiz doğal düşmanlarımızı gördüğünüz gibi pet bardakların içine yetiştiriyoruz. Bunları zamanı geldiğinde doğal düşmanların hava iklim değişiklikleri uygun olduğu noktada salımını gerçekleştiriyoruz. Salımını yaparken de aynı ağacın yanına geliyoruz. Bunları bir araya toplayıp sonra da görüldüğümüz gibi içindekileri boşaltıp tamamen E, salımımızı gerçekleştirmiş oluyoruz. E, zararlı böceklerin doğal düşmanı. Bunlar e, zararlı böcekleri e, baskı altına alıyor, popülasyonu azaltıyor. Bunun faydası da bize daha az kimyasal kullanımımızı gerçekleştiriyoruz. E, kimyasal kullanımımızı gerçekleştirdiğimiz noktada da e, kalıntı oranımız daha az oluyor. Bu da ihracatımızda e, ve e, insan sağlığı için çok önemli bir nokta.
Burada özellikle yaş meyve üretiminde önem arz eden zararlılara karşı mücadele konusunda biyolojik ve biyoteknik mücadelenin startı verildi ve sizler de takip ettiniz.
E, on binlerce faydalı sinek ve kısırlaştırılmış Akdeniz sineği doğaya bırakıldı. Burada maksat zararlılara karşı özellikle de meyve üretimine e, zarar veren, ürünlerin kalitesine, rekoltesine zarar veren Akdeniz meyve sineğine karşı mücadele etmek. Bunu yaparken de mümkün olduğunca doğal yöntemleri kullanmak. Çünkü kimyasal ilaçlar biliyorsunuz e, ürünler üzerinde kalıntı bırakabiliyor ve bu da ürünün hem iç piyasada hem dış piyasada e, pazarlanması konusunda engel teşkil edebiliyor. E, dolayısıyla Tarım Orman Bakanlığımızın destekleri e, ve öngörüleri, bu konudaki talimatları doğrultusunda ürün arz güvenliğini bu manada sağlamak adına bu tür mücadeleler gerçekleştiriliyor. Bugün de hem Alata Bahçe Kültürleri Araştırma Enstitüsü'nün hem Adana Biyolojik Mücadele Araştırma Enstitüsü'nün hem de Bornova Zirai Mücadele Araştırma Enstitüsü'nün müşterek çalışması. Elbette ki bu çalışma Tarım Bakanlığımızın himaye ve desteklerinde gerçekleştirildi. Burada meyve üretiminin bu kadar çok olduğu Mersin ilimizde bu çalışmada elbette ki çok anlamlı ve değerli. Geçmişte iki bin on yedi iki bin on sekiz sürecinde bu konuda belli çalışmalar yapılmış idi. Özellikle de bu konuda doğada meyve atıklarının bulunmaması, bunların toplanması, bertaraf edilmesi ve tuzak diye tabir ettiğimiz gene yapıların dağıtılması. Bugün itibariyle de gene yüz bin kısırlaştırılmış Akdeniz meyve sineği ve gene bir o kadar da bir yüz binde faydalı böcek doğaya bırakıldı. E, bu entegre mücadele devam ettiği sürece e, inanıyoruz ki ilimizde e, bilinçli tarım ve ürünlerin kalitesi daha da e, artacak ve bu, bu mücadele bugünle sınırlı kalmayacak. Beraberinde gene poşet dağıtımı da gerçekleştirdik. yüz bin poşet dağıtıldı. Burada maksat yere düşen meyveler, o sineklerin e, larvalarını e, yuva yap, e, teşkil eden, zararlıların üremesine yuva teşkil eden o meyve atıklarının toplanması ve toplanmayla kalmayıp gene belediyelerle işbirliği halinde bunların bertaraf edilmesi konusu da önemli olduğu için bu poşetlerde örnek olsun diye dağıttık. E, pilot uygulama şeklinde burada başladı ama bu yaygınlaştırılarak devam edecek. Bu faydalı böceklerin üretimi de tamamen e, yerli imkanlarla, kendi imkanlarımızla, enstitülerimizin hem bilimsel çalışmaları hem de imkanlarıyla yapılıyor. E, bu çalışmalar e, artarak e, devam etmesi planlanıyor.
Onlar süründe falan erir gider onlar zaten.